Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Larin'den TikTok videoları izliyoruz. Hadi başlayalım. Dışladı. Onu dışlamadı. Üzüldü. Gitti. Aa. Onu dışladı. Diğer El Primo'ya ona gelecekti. Onu yok saydı. Attı.
Almighty push.
Anlamadım. Attı onu. Skin olmadı diye herhalde. Attı, hatırladı. O da attı kendini. Abone olana Amber. Beğeni atana Leon. Yorum yapana Colette. Yapın. Ben yapardım. Çapraz Türkiye, çapraz Azerbaycan. İzledim. Ben biliyordum. Görmüş. Oha. Emek.
Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me?
Sıkıştırdılar.
Almighty push.
Vay kral hareket. Kediye bak.
iPhone.
Bu ne?
iPhone.
Wow, iPhone.
Nasıl
D, C, F, C bizi de aranıza alır mısınız?
Bu çocuk beyinsiz doğdu.
Anlamadım. Anlamadım.
Hey gidi karate. Ne bakıyorsun lan? Çağatay koş.
Cumhuriyet Bayramı'nda yapmış. 29 Ekim.
Ha teke tek kaldık abi.
Neydi?
Maç bizde bitti.
Herhalde 29 Ekim.
Maç bizde abi. Maç bizim.
29.
Ya var mı öyle ya?
Hatırlamıyorum. Söyleyin. Yorumlarda yazın. Hatırlamadım.
<laughs> Oha. What? Abi kendininkini yapmışsın orada YBC yazmıyordu.
Of ya, yoldan hiç araba geçmiyor.
What the fuck? Yiyorsa açın lan! Erkekseniz açın! Açsanıza lan!
Bu Kral Şakir miydi?
Kolay gelsin abi, saygılar.
Ultili şey mi yazıyordu? Bir saniye göremedim.
What the fuck? Yiyorsa açın lan! Erkekseniz açın!
Yiyorsa açın.
Açsanıza lan! Kolay gelsin abi, saygılar.
Ultili şeyler. <laughs> Anlamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20. 20'ye kadar saydım. Yalan. Tüm skinlerini de yapmıyor ki. Yapmayacak tüm. Aa, yaptı. Öldün mü? Aa.
Check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between.
Yok, teşekkürler.
Ride with me not.
<laughs> Anlamadım. Aa, Lo, yeni gelen karakter Lo ve Gale. Çal oradan Lo'yu.
Stars oynuyorum. Neden?
Anladım.
Evet çocuklar, hırsızlık çok kötü bir şeydir. Şimdi ben markete gidip poşete 25 kuruş vermek yerine meyve sebze reyonundan bir poşet alırsam bana ne denir?
Fakir.
Anlamadım. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Neden? Dışla onu. Aynısı ya El Primo'nun. Bu da mücadeleci Colt mu olacak derken.
Hadi gel bana bana.
Ne olacak? Herkes yapar. Çok havalı değil mi?
Ya Ferhat yüzünden abi. Ferhat hile yaptı.
Tamam seni sona bırak.
Hayır, beni sona bırakma abi, dalabilirsin bana ya. Böyle
Ha, o zaman al sana şöyle.
Allah belanı versin ya.
iPhone.
iPhone dedi.
iPhone.
Wow, iPhone.
Oha, gerçek olamaz. Çok imkansız bir şey. Hile. Adam hile. Aa. Ay çok tatlı. Salini. Dur ne? Nani? Sali Nani. Top oynuyorlar. Aa, gitti. Niye yakından kırıyorsun abi? Ölürsün ki.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var.
Skin mi değiştirecekler? Ne? İzin verdiler Shelly'e. İzin verdiler aynen. İzin vermeyecekler. Verdiler. Kime izin vermeyecek? Aa. Sinirlendi. <laughs> Frank yine girer. Bir de
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бирдеймин, атка минген өңдөнүп.
Yani El Primo yapacağız yazıyordu.
Мына мен тик, мына мен тик, мына мен тиги, мына мен тик, мына мен тик, мына мен тик.
Bu ne?
Bayağı iyiydi. Aga. Aga ne oluyor bunlara? Lan depresyonda mısınız ya? <laughs> Lan cin.
2 sene önce sevgililer gününde bir dolmuşa bindim. Ön koltukta oturmuş Kadıköy'e gidiyorum. Bir yandan radyo çalıyor ve DJ şöyle bir anons yaptı. Bu güzel sevgililer gününde şimdi o yanınızdaki güzel insana dönüp elini tutun ve seni seviyorum deyin. Böyle arkamı döndüm bir baktım. Oturan çiftler birbirinin elini tutmuşlar, seni seviyorum falan diyorlar. Önümü döndüm, şoförle bir an göz göze geldik. Şoför bana baktı, ben şoföre. Oğlum dedi bak evlat sakın aklına bile getirme. <laughs> Dayı merak etme yani seni öpecek kadar da.
O beyaz atlı Senli'ydi, onun kocaman kasları vardı, o savaşın ardından tek sağ kalan savaşçıydı, gözü kara Senli'ydi, o kumların ardından gelen Senli'ydi.
Ve en cool yardımcısı Gri Eşekli Leon'u da unutmamak gerek.
Aa, yüzü gözüktü.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Ne?
2 Kasım günü.
Yine.
Hepinize günaydın çocuklar. 9 ayın ardından tekrardan birlikte olduk.
Aslında 1 Kasım.
İlk dersimiz olduğundan dolayı size küçük sorular soracağım. Hakan oğlum gel buraya.
Öğretmen, öğrenci.
Hakan oğlum bu nasıl bir geliş? Sen nasıl yürüyorsun? Otur hemen yerine. Allah. Merve kızım kalk bakayım. Alfabeyi say kızım. ÖDFC hocam. ÖDFC ne kızım? Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım. O kim peki? Babam hocam benim. Baban mı? Kızım senin baban Kemal Bey değil mi? Hayır, o artık benim babam değil. Otur kızım yerine ya. Hasbinallah.
Hocam, hocam.
Efendim kızım buyur söyle, ne istiyorsun?
Hocam bize kuzularımız der misiniz?
Kızım sen manyak mısın? Ben sana neden kuzularım diyeyim ya? Hepsi çıldırmış bunların ya. Neyse, sınıfın inek öğrencisi Ahmet var. Ahmet oğlum kalk sen şeyler söyle bakayım. Bu bilgileri öğrendikten sonra hayatınız tamamen değişecek. 1. Spor yapmak. 2. İngilizce öğrenmek. 3. Yurt dışına çıkmak. Ahmet oğlum ne diyorsun ya? <laughs> Ne olmuş benim sınıfıma be?
Dışladı. Ağladı. Bize geldi. Vurma be. Öleceksin, öleceksin. TikTok gidecek. Gitti onu. Kırmızıyı denemedi. Bu muydu?
Hold up.
<laughs> Anlamadım. Yazıyı da anlamadım. Evet, kaçıyorlar. Herhalde. Anlamadım. Ulti şeyden kaçtılar. <laughs> Ya da şey, arkada Türk'ten kaçtılar. AKP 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 18 yüklü.
Nasıl görüyor onu? Aynı takımda değil.
Hadi bir oyun oynayalım.
Tamam, ne oynayacağız?
Sıra sıra yalan söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
İlk sen başla.
Ben aslında sana aşık değilim.
<laughs> Sıra bende sanırım. Seni seviyorum.
Aga be. Eski Brawl Stars bayağı eski. Çok eski.
Hold up.
<laughs>
Hold up.
Ya.
Hold up.
<laughs>
Режиссер Джеймс Кэмерон.
Buranın küçük çocuğu.
Киборг убийца.
Brawl Stars bu öğretmen. Maskesiz hallerini gösteriyor. Ha. Ah.
Şöyle yap.
Vay.
<laughs> Elime düştün. <laughs> Seni banlatacağım.
<laughs> Neyse gençler, bu videonun da sonuna gelelim. Larin'den teşekkür ederim. Larin yazarak abone olun. <laughs> Neyse gençler, bu videonun da sonuna gelelim. Ve bay bay.